Peki şimdi sırada ne var? Bol sebzeli somon malzemeleri gelsin. Geldik bizim evin en çok sevilen kağıtta sebzeli somon tarifine. İlk olarak malzemeleri söylemek istiyorum. Kişi başı bir adet somon yeterli. Bu şekilde dilimlenmiş ve temizlenmiş olması gerekiyor. Onun dışında birkaç parça brokoli, mantar, arpacık soğanı, sarımsak, domates ve patates gerekli. Bunların hepsi tamamen size bağlı. Sevdiklerinizi ekleyin, sevmediklerinizi çıkartın. Balığın ille somon olması mı gerekiyor? Tabii ki hayır. Sosyal medyadan sağlıklı somon tarifi çok istenmişti. Instagram gülşahşen.com.tr'de liste başını çektiği için ben somon tercih ettim. Yine siz de aynı şekilde programda hangi tarifleri görmek istersiniz? Hepsini değerli yorumlarınızla beraber bana Instagram gülşahşen.com.tr'den de yazabilirsiniz. Unutmayın, tariflerin hepsi videolu olarak YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinde tabii ki programdan sonra. İşe nasıl başlayacağız? Aslında pişirme kağıdından bir sepet hazırlayacağız. Peki o nasıl olacak? Bir adet pişirme kağıdını aldım. Bir de aynı şekilde organik ipe ihtiyacım var. Ben direkt boyasız organik olanları tercih ediyorum. Ama gıdaya değmeyeceği için siz arzu ettiğiniz ısıya dayanıklı her ipi kullanabilirsiniz. Şöyle iki parça keselim. Burada bize hazır beklesin. Birinci aşama pişirme kağıdını düzlemeniz gerekiyor. Tersine katlarsanız hızlıca düzlenir. Aynen bu şekilde. Uzun kısımları şöyle 1,5-2 santim kalınlığında iki tur katlıyorum. İçe katlıyorum, bakın burası önemli. Direkt içe katladım. Yine aynı şekilde burayı da içe katlıyorum. İçe katladıktan sonra şöyle ortalıyorum. Şimdi hafif bir şekilde kağıdınızı yırtmadan şu şekilde sandal görüntüsü vereceğiz. Bakın aynen böyle. Önce bükün, sonra bağlayın.
Güzelce bağladık. Şöyle elimle açtırıyorum. Çok şık oldu. Bunları kısaltabilirsiniz ama serviste şık durur. Bilginiz olsun. Peki şimdi ne yapacağız? Önce bir çift eldiven alıyorum. Somonların üzerine biraz karabiber, biraz kaya tuzu. Çok yağlı bir balıktır. Ekstra fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Şimdi ters çeviriyorum. Yine aynı şekilde kaya tuzu ve karabiber. Kesemizin içine önce bir tane somonu oturtturuyorum. Bakın aynen bu şekilde. Sonra ayak kısımlarını böyle açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada ne var? Biraz patates. 2-3 parça. Bütün sebzeleri istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ama küçültmeyi unutmayın ki ben şöyle ikiye böleceğim. Çeşitli sebze ilave edebilin. Mesela burada mantarlar var. Hemen onları da doğruyorum. Yine bir adet mantar koydum. Hatta bir tane daha koyalım. Çok yakışıyor çünkü. Mantarların üzerine tekrar bir brokoli daha. Şöyle bütün halde 2 tane arpacık soğanı. Bakalım burada başka neler var. Sarımsak kesinlikle olmalı. 2 diş yanlarına sarımsak. Bir de ben domatesi de çok yakıştırıyorum. Çeri domates. Şöyle 3'e bölelim bir parçayı. Kabuklarıyla beraber ilave ettim. Tekrar biraz mantar. Yine aynı şekilde sebzeler için de biraz tuz, karabiber. Hemen bir dilim limon.
Eğer evinizde varsa taze kekik, biberiye de ekleyebilirsiniz. 200 derece fırında 25-30 dakika kadar pişecek. Somon çok fazla pişmemeli bence. Ona göre bilginiz olsun. O zaman fırına gidiyoruz. Hemen somonumu da servis tahtasına alıyorum. Ama küçücük ama minnacık bir detayım var. Servisten önce incecik maydanoz ve birazcık zeytinyağı ilave ederseniz şahane olur. İşte aynen böyle.